Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Evet sevgili gençler, biz bugün dersimizde karışımlar konusunu işleyeceğiz. Şimdi biz önceki derslerimizde şunları öğrenmiştik. Mol kavramı nedir bunları öğrenmiştik. Kimyasal tepkimede hesaplamalar nedir bunları öğrenmiştik. Artık bugün de gençler karışımlar konusunu işleyeceğiz. Karışımlar konusu oldukça önemli ve geniş bir konu gençler. O yüzden mutlaka dersimizle ilgili bütün PDF notlarını açıklamalar bölümüne bıraktığım linkten indirin ve siz de dersimizi bunlarla beraber öğrenmeye başlayın. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi başlığımız karışımlar. Nedir karışım? Direkt buradan başlayalım. Evet, biz sizle geçtiğimiz sene maddeyi kendi içerisinde ikiye ayırmıştık. Neydi bunlar? Saf madde ve saf olmayan maddeler hatırlarsanız. Saf maddeler kimdi? Saf madde demek tek cins tanecik içeren maddeler demekti. Mesela saf su, demir, bakır, bunlar saf maddeydi. Bir de saf olmayan maddeler vardı. İşte biz saf olmayan maddelere gençler karışım diyoruz. İşte bu sene bunu işleyeceğiz. Neymiş karışım bakalım. Diyor ki en az iki tür madde. Bir kere içerisinde en az iki tür madde olması lazım. Kendi yapılarını bozmadan bir araya gelmesiyle oluşan saf olmayan maddelere gençler biz karışım diyoruz. Yani en az iki madde olacak. Bunlar bir araya gençler geldikleri zaman kendi yapılarını korumaya devam edecekler gençler. Örnek verelim. Tuzlu su. Bakın tuz ve su var. İki tane farklı madde var. Şekerli su, toprak, hava. Mesela havanın içerisinde ne var gençler? Azot gazı var, oksijen gazı var. Gördüğünüz gibi en az iki farklı madde var. Zeytinyağlı su, süt, kan, çelik, alkollü su, kumlu su gibi bir sürü gençler karışımlara örnekler verebiliriz. Peki karışımlar hangi özelliklere sahip? 1. Karışımlar kesinlikle saf olmayan maddelerdir. Saf olan maddelerimiz kimdi bizim? Element ve bileşiklerdi. Ama karışımlar saf olmayan maddelerdir. Karışımlar yapı olarak homojen ve heterojen olmak üzere ikiye ayrılır ki zaten bunları işleyeceğiz. Karışımların ne belirli bir sembolü vardır ne de belirli bir formülü vardır gençler. Hatırlayalım. Elementlerin sembolü vardı, bileşiklerin formülü vardı. Karışımların böyle bir şeyi yok. Karışımların içerisinde farklı tür atomlar ve farklı tür moleküller var, bulunabilir gençler. Karışımlar oluşurken karışımı oluşturan bileşenler arasında belirli ve sabit bir oran yoktur. Bu önemli. Mesela gençler 100 gram su aldınız. Sen 100 gram suyun içerisine ister 1 gram tuz at, ister 10 gram at tuz. Hiç fark etmez. Her türlü karışım oluşur. Belli bir orana gerek yok. Ama hatırlayalım, bileşiklerin oluşumunda belli bir oran olmak zorundaydı. Değil mi? Hatta biz bu orana sabit oranlar kanunu, değil mi, adını vermiştik ama karışımlarda belli bir orana gerek yok. Karışımlar oluşurken karışımı oluşturan bileşenler kesinlikle kendi kimyasal yapılarını kaybetmeyecek gençler. Koruması gerekiyor. Yani Tuzlu suyu karıştırdığınız zaman tuz ve su kendi yapısını korur gençler. Veya kum ile tuzu karıştırdınız. Kum veya tuzun yapısında bir farklılık olmaz. Karışımların oluşumu fiziksel olduğu için karışımların ayrıştırılması da fiziksel yöntemlerle olur. Yani diyelim ki kumdan çakıl elersin veya kumlu su süzersin. Hep fiziksel yollarla ayrıştırabiliriz. Karışımların belirli ve sabit bir hal değişim sıcaklıkları yoktur. Bu da önemli. Mesela saf maddelerin, element ve bileşiklerin hal değişim sıcaklıkları sabittir. Mesela saf suyun kaynama sıcaklığı deniz seviyesinde 100'dür. Bellidir bu. Ama tuzlu suyun kaçtır? İşte tuz ve su arasındaki orana bağlı gençler. Sabit değildir. Eğer tuz oranı suya göre çok fazla ise elbette kaynama noktası 100'ü ne yapar? Bayağı bir geçer. Ama belli bir değeri de yoktur. Yine aynı şekilde yoğunlukları da gençler, yoğunlukları da karışımı oluşturan bileşenlerin karışma oranına göre elbette değişir. Yani biz karışımların yoğunluğu az veya çok tabii ki de deme şansına sahip değiliz gençler. Şimdi gelelim karışımların sınıflandırılmasına. Bir kere gençler, karışımda tüm özelliklerin aynı olduğu bölgelere biz faz diyoruz. Nedir faz? Yapı. Mesela zeytinyağlı su. Zeytinyağlı suya baktığınız zaman iki tane üst ve altta iki tane farklı renk vardır. İşte biz buralara faz diyoruz. O yüzden zeytinyağlı su iki fazlıdır. Ama mesela tuzlu su baktığınız zaman tek bir madde gibi gözükür. Biz buna tek fazlı diyoruz gençler. Bu şekilde. Örnek, hani karışımlar kendi arasında gençler ikiye ayrılıyor. Karışımların sınıflandırılması ikiye ayrılıyor. Bunlar gençler homojen ve heterojen karışımlar olmak üzere. Nedir homojen karışımlar? İşte tek fazlı. Karışıma baktığınız zaman karışımın altı, üstü, sağı, solu aynı yapıya sahipse, her şeyi özdeş ise biz bunları homojen karışımlar. Sistemin içerisinde farklılık varsa bunları da biz heterojen karışımlar diyoruz. Tuzlu su, alkollü su gibi tek fazlı karışımlar homojen karışımlar. Homojen karışımın diğer adı çok çok önemli gençler. Biz homojen karışımların diğer ismine çözelti adını veriyoruz. Bu çok önemli. Bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Zeytinyağlı su, toprak gibi çok fazla karışımlar ise biz tabii ki de heterojen karışımlar diyoruz. İşte burada olduğu gibi ikiye ayırdık. Homojen ve heterojen. Homojen karışımın diğer adını iyi bilmeniz gerekiyor. Evet, heterojen karışımlar da kendi arasında 5'e ayrılıyor. Bunların hepsini işleyeceğiz. Süspansiyon, emülsiyon, aerosol, koloid, basit ve adi olmak üzere de kendi içerisinde 5'e ayrılıyor. Şimdi gelelim bunlarla ilgili örnekler yapmaya. Sorumuz şöyle gençler. Karışımlarla ilgili hangisi yanlıştır? A şıkkı, bileşenler kimyasal özelliklerini korur. Elbette doğru. Koruyor tabii ki de. Bileşenler arasında belirli bir oran yoktur. Doğru. Karışımlar fiziksel yolla ayrıştırılır. Doğru. E'ye bakalım. Belirli ve sabit bir hal değişim noktaları yoktur. Bu da doğru. Ama yoğunlukları. Evet gençler, karışımların belirli bir yoğunluğu yok. Yani karışımı oluşturan maddelerin yoğunluğu belirli değildir hatırlarsanız. Kendilerine özgü bir yoğunluğu yoktur. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Bu şekilde yapmanız gerekiyor.
2'ye bakalım. Kaç tanesi karışım değildir? Karışım için en az iki farklı madde olması lazım. Alkol. Bakın alkol tek bir madde. Tek bir madde. Alkol saftır gençler. Değil mi? Saf olduğu için karışım değildir. Bunu almıyorsunuz. Hava. Havanın içerisinde azot var, oksijen var. İki tane farklı madde var en az. Bu bir karışımdır. Şeker. Bugüne tek bir madde. Şeker sadece glikoz değil mi? Bu da olmaz. Çelik. Çelik bir alaşımdır gençler. İçerisinde gençler farklı farklı mesela karbon var değil mi? Krom var. İçerisinde farklı elementler bulunan bir karışımdır gençler. Hidrojen gazı H2'dir. Tek bir madde. Bu olmaz. Kolonya. Ne var içerisinde? Alkol artı su var. Bu da olur. Karışımdır. 18 ayar altın gençler. Şimdi 24 ayar altın olsa bu saf altın oluyor. Ama 18 ayar olunca gençler içerisinde bakır falan ekleniyor. O yüzden bu da bir karışımdır. Kumlu su, bu da bir karışımdır. Sodyum, bu tek bir element değil mi? Tek bir tanecik, bu saftır, bu da olmaz. Sorumuz neydi? Kaç tanesi karışım değildir? 1, 2, 3, 4 tanesi karışım değil. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. 3'e bakalım gençler. Diyor ki hangisi doğrudur? Diyor ki X bileşik, Y karışım, Z ise elementtir. Bakalım şimdi. X, bakın aynı maddeler var, görüyor musunuz? Bak bir büyük bir küçük top var, görüyor musunuz? Bir kere X saftır kesin. Çünkü hepsi aynı maddelerde. Görüyor musun? Y'ye baktığımız zaman şununla şu farklı. O yüzden Y bir kere saf değil. Y bir kere karışım olacak. Karışım. Z'ye baktığımız zaman yine hepsi aynı, görüyor musunuz? O zaman bu da saf olacak. Bunları bir kere böyle yazmanız gerekiyor. Yazdık. Şimdi gelelim gençler. Gelelim. Diyor ki X diyor bileşik. Neydi bileşik? Saf madde olması lazım ama atomlarının farklı olması lazım. Bakın X'te bir büyük top, bir de küçük top var. Atomları farklı olduğu için X bileşiktir. Y zaten karışımdı. Z'de ise element. Element demek tek cins atom demek. Bakın mavi toplar tek cins, o zaman bu da elementtir. O zaman 1 doğru. 2. Z saf madde. Evet, Z saftır. X ve Y saf olmayan madde. Hayır, bu yanlış. X de saf madde. Bu yanlış. 3. X HCl molekülü. Evet, HCl olabilir. Farklı cins atomlar. Çünkü X neydi? Bileşikti. Y H2 ve O2 karışımı. Evet, Y bir karışımdır ama H2 ve O2 olamaz. Çünkü Y'de bakın bir top büyük, diğeri küçük, görüyor musunuz? Şimdi H2 aldığınız zaman iki tane H aldığınız zaman değil mi? İkisi topların büyüklüğü aynı olması lazım. Veya O2'de topların büyüklüğü aynı olması lazım. O yüzden bu da olamaz. Z N2 olabilir mi? Evet, olabilir tabii ki de. 4'e bakalım. Sabit basınç altında X ve Z'nin belirli bir kaynama noktası varken. Şimdi X ile Z saf olduğu için tabii ki de bunların belirli halleşim noktaları vardır. Ama Y karışım olduğu için bunun ise yoktur. O yüzden cevabımız 1 ve 4 olmuş oldu. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Şimdi gelelim gençler, biz karışımları kendi içerisinde ikiye ayırmıştık ya az önce. Şimdi bunları işleyeceğiz. A diyoruz. A homojen karışımlar gençler. Nedir homojen karışım?
Karışım eğer her yerinde aynı özelliği gösteriyorsa, tek bir görünüme sahipse, bileşenleri eşit bir şekilde dağılmış ise biz bunlara homojen karışım diyoruz gençler. Homojen karışımın diğer ismi ise çözeltiydi. Bunu unutmuyorsunuz. Bunlar tek fazlı karışımlardır gençler. Tek fazlı olması için çözünme olması lazım. Çözünme olduğu için bileşenlerine biz isimler veririz. Çözünen ve çözücü isimlerini veririz gençler. İçerisinde çözünen ve çözücü olmak üzere iki bileşen vardır. Örneğin tuzlu suda su çözücü madde, tuz ise çözünen maddemiz oluyor gençler. Şimdi gelelim homojen karışımlara örnekler. Neymiş bakalım örneklerimize. Şimdi sıvı katıya örnek verirsek nedir? Şekerli su, tuzlu su. Baktığınız zaman her tarafında aynı tek bir madde gibi değil mi gözükür? Bunlar katı sıvıya örnek. Sıvı sıvıya kimleri örnek verebiliriz? Kolonya, yani alkollü su, sirke değil mi? Sıvı gaza kime örnek verebiliriz? Mesela gazoz, kola, bunları örnek verebiliriz gençler. Başka katı katılara kimleri örnek verebiliriz? Tabii ki de alaşımları. Çelik, bronz, lehim gibi. Katı sıvılara kimi örnek verebiliriz? Amalgam, değil mi? Diş dolgusu. Başka katı gazları ise PD katısının içerisinde H2 gazının çözünmesini örnek verebiliriz. Bu çok önemli değil. Peki gazlara kimleri örnek verebiliriz? Tabii ki de tüm gaz karışımları. Gençler tüm gaz karışımları daima homojendir. İstersen 20 tane gaz karıştır. Her zaman homojen karışım oluşur. Bilginiz olsun. Burada uyarımız var. Ne diyor işte uyarımızda? Tüm gaz karışımları daima homojendir. Örnek azot ile oksijen gazı, LPG içerisinde ne var? Propanla bütan var. Bunlar gençler tabii ki de homojendir. Başka çelik, bronz, pirinç, lehim, 18 ayar altın. Bunlar alaşımdır. Yine bunlar da homojen karışım sınıfında geçer gençler. Burada uyarımız var. Diyor ki gençler çözelti kütlesi yani karışımın kütlesi neye eşittir? Çözücü kütlesi artı çözünen kütlesine eşittir. Yani adam diyor ki sana burada 100 gram su ile 100 gram tuzu karıştırırsanız toplam 200 gram tuzlu su oluşur diyor. Ama diyor ki hacim çözücü hacmi ile çözünen hacmin toplamına eşit olmayabilir. Burada ne demek istiyor? Burada şunu söylemeye çalışıyor. Diyelim ki elinizde 100 mililitre su var. Sen gittin üzerine 100 mililitre alkol ekledin. Toplamı 200 oluyor mu? Olmuyor gençler. 200 mililitre olmuyor. 200 mililitre kolonya oluşmuyor. 200'den daha küçük bir değerde oluyor. Çünkü sıvıların da arasında gençler senin gözle görmediğin boşluklar var. Yani özetle kütle korunur ama hacim korunumu diye bir şey var mıdır?
Elbette yoktur karışımların oluşumunda. Şimdi gelelim sorumuza. Ne diyor sorumuzda? Hangisi çözelti yani homojen karışım değildir diyor soruyor. Kolonya alkollü su var ve homojendir. Hava homojendir. Tüm gaz karışımları homojendir. Şekerli su homojendir. Ama nişasta suyun içerisinde iyi çözünmez gençler. Dolayısıyla bu heterojendir. Yani homojen olması için %100 çözünme olması lazım. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Diğer sorumuz diyor ki hangisinde bileşenler hatalı verilmiştir? Şimdi tunç, bronz bunlar alaşımdı. Bunlar katı katı homojen karışımlardı. Bu doğru. Doğal gaz, gaz gaz olması lazım. Bu da doğru. Deniz suyu sıvı katı olması lazım. Bu da doğru. Gazoz neydi? Sıvı gazdı. Sıvı gaz doğru ama çözücü olan kısmı sıvı, çözünen kısmı gaz olacak. Yani ters yazmışlar. Cevabımız Denizli oldu. Kolonya neydi? Alkollü su, sıvı sıvı. Bu da doğru. O zaman cevabımız Denizli olmuş oldu. Diğer sorumuz hangisinde en az bir bileşeni sıvı olan bir çözeltidir? Sorumuz böyle. Amalgam. Amalgam neydi? Diş dolgusu. Sıvı katıydı. Evet, sıvı katı hem de homojen karışım. Bu olur. Bir kere çözelti olmasını istiyor. Karışımın homojen olması lazım. Sis olmaz. Çünkü sis heterojen bir karışımdır ki onu az sonra işleyeceğiz. Ayran da olmaz. Çünkü ayran da gençler yine heterojen bir karışım. Bunlar olmaz. Tuzlu su, evet katı sıvı ve homojen, bu olur. Zeytinyağlı su, bu yine heterojendir. Bu yine olmaz. Sirke yine sıvı sıvı, içerisinde sirke asidi ile su var. Sıvı sıvı ve homojen. Bu da olur. O zaman 3 tane var. Cevabımız Bursa olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. Gelelim diğer başlığımız. Evet, A bitti. Şimdi diğer başlığımız ise heterojen karışımlar. Nedir heterojen karışım? Bir karışımın heterojen olması için ya çözümü olmayacak ya da kısmen bir çözümü olması gerekiyor. Ne diyor? Bileşimi her yerinde aynı olmayan, bileşenlerin eşit bir şekilde dağılmadığı, birbiri içerisinde çözünmeyen maddelerin veya da kısmen çözümü olduğu sistemlere biz heterojen karışımlar diyoruz. Kumlu su, mesela suyun içerisinde kum attığınız zaman kum dibinde kalıyor. Su üstte kalıyor. Çözüm olmadığı için heterojen oluyor. Zeytinyağlı su aynı şekilde, toprak, sis, bunlar gençler krema, kan, bunları örnek verebiliriz. Heterojen karışımlar çok fazla karışımlardır. Baktığınız zaman en az iki tane ayrı yapı görürsünüz gençler. Heterojen karışımlarda çözümü olmadığı için çözünen veya çözücü kavramları da yok bunlarda. Onların yerine dağıtan ve dağılan kavramları var. Mesela Kumlu suda dağıtan fazımız su olur. Dağılan fazımız ise kum olur. Bunun gibi. Heterojen karışımlar kendi içerisinde 5'e ayrılıyor. Nedir bunlar? Bir süspansiyon, süzmekten gelsin aklınıza. Katı sıvı heterojen karışımlar. Değil mi? Biz katı ve sıvı karışımları süzmek isteriz. Mesela makarna su gibi aklınıza buradan gelsin. Süspansiyon, katı sıvı heterojen karışımlar. Evet, kumlu su bakın hem katı hem sıvı ve heterojen. Çamurlu su, naftalin suda çözünmez gençler. Bu da önemli. Katı sıvı, tepeşir tozu yani kireç su. Kireç suda iyi çözünmez. Yine bu da olur. Ayran gençler baktığın zaman homojen gibi durur ama biraz bekleyince yoğurt kısmı, katı olan kısmı aşağıya iner. Yani yine tam homojen bir kısım oluşmaz. Yine katı sıvı süspansiyon. Türk kahvesi dibinde telvesi kalır. Yine katı sıvı heterojen. İyot suyun içerisinde iyi çözünmez. Yine süspansiyon sınıfına giriyor gençler. Emülsiyon demek gençler sıvı sıvı heterojen karışımlar. Birbiri içerisinde çözünmeyen iki tane sıvı olması lazım. Zeytinyağlı su, zeytinyağı suda çözünmez. Mazot su çözünmez. Süt, bakın süt mesela. Sütün bir kendi beyaz özü var, bir de üzerinde yağ kısmı kalır. Yine heterojen kısmına giriyor. Mayonez gençler ne var içerisinde? Yumurta, sirke ve yağ var. Tam eşit bir dağılım olmaz. Hani böyle bakınca beyaz gibi ama tam eşit bir dağılım olmaz. O yüzden emülsiyon sınıfında benzen suyun içerisinde çözünmez. Karbon tetraklorür yine suyun içerisinde çözünmez. Bunlar emülsiyon sınıfına giriyor gençler. Aerosol, peki aerosol ne? Katı veya sıvının gazın içerisinde dağılmasıyla oluşur gençler. Yani bir gaz olacak şöyle. Böyle bir gaz olacak. Bu gazın içerisinde şöyle katı ve sıvıların şöyle dağılması gerekiyor. Böyle. Örnek sis, duman, deodorant, sprey, bulut. Bunlar tozlu hava. Mesela tozlu havada nasıl oluyor? Bir hava var. İçerisinde böyle tozlar dağılmış şekilde bekler. Veya sprey sıktığınız zaman bir gaz çıkar. İçerisinde böyle damlacıklar olduğunu görürsünüz. Biz bunlara aerosol diyoruz gençler. Bir de kolloid var gençler. Kolloid ne? Bir kere emülsiyonların birçoğu kolloiddir. Onu bir de gençler aerosolların, emülsiyon ve aerosolların birçoğu aslında kolloiddir. Peki kolloid ne? Dağılan tanecik boyutu çok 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 eğer küçükse, gözle bile görmek çok zorsa, ancak ışık yardımıyla belli ediyorsa kendini, biz bunlara kolloid diyoruz. Yani bir maddenin sıvı içerisinde asılı kalmasıyla oluşan heterojen karışımlara biz kolloid diyoruz gençler. Bunlar gençler çoğu kez direkt gözle görülmez. Görünmez. Görmek için bir ışık vermeniz lazım gençler. Işık verdiğiniz zaman ışıkta dağılım olursa biz o tip karışımlara kolloid deriz. Yani şunu söylemeye çalışıyor. Bakın mesela elimizde bir homojen karışım olsun. Kolloidler homojen karışımlara çok benzer. Çünkü baktığınız zaman çok kendini belli etmez. Şimdi şuradan ışık veriliyor bakın. Buradan ışık verdiniz ya, ışık bir karışımdan direkt eğer bu şekilde geçmiş ise biz bunlara homojen karışımlar diyoruz.
Ama ışık buraya geldiği zaman şöyle dağılıyorsa, saçılma yapıyorsa işte biz bunları kolloid diyoruz. İşte homojen karışımlar ve kolloidler arasındaki bu farkı böyle ışıkla ilk kez kim gençler aktarıyor bize? Tyndall. Bu anda biz Tyndall etkisi diyoruz gençler bu şekilde. Başka katı sıvı kolloid sistemlerin diğer ismine de sol diyoruz böyle. Aerosol ve emülsiyonların birçoğu kolloiddir. Peki en önemli örnekleri kim? Kandır gençler. Kan bunun en önemli örneği. Mesela kana baktığınız zaman homojen gibi durur. Ama üzerine lazer ışını verdiğiniz zaman böyle içerisinde böyle bir şeylerin yüzdüğünü gençler şey yaparsınız. Nedir? Hani böyle kendini belli eder. Böyle ışık verdiğiniz zaman. İşte biz bunları kolloid diyoruz. Yani ancak ışık yardımıyla anlaşılır. Kan, süt gençler, mayonez, boya, sabunlu su, işte çırpılmış yumurta gibi bir sürü, mesela tozlu hava, değil mi? Mesela şu an burada toz var ama şu an belli etmiyor kendini. Ama şuradan bir tane güneş ışını vursa tozların uçtuğunu, değil mi? Kendini belli eder. İşte biz böyle sistemlere gözle görmesi zor ama ışık yardımıyla kendini belli eden bu sistemlere kolloid diyoruz gençler. Ve bir de basit karışımlar var. Basit karışımların diğer ismi adi karışımlar. Katı katı heterojen karışımlar. İşte topraktır, çakıl, kum gibi bunları örnek verebiliriz. Şimdi gelin bunların farklarına. Şimdi çözelti homojen karışım demekti. Kolloid ve süspansiyon. Şimdi gençler çözeltiler gözle görülmez. Niye gözle görülmez? Çünkü çözünen madde boyutu 10 üzeri eksi 9 metre, yani 1 nanometreden daha küçük. İnsan gözü bunu görmez. Kolloidlerde ise yine çoğu kez gözle görmesi çok zordur gençler. Çünkü boyut 10 üzeri eksi 9 metre ile dağılan taneciklerin boyutu 10 üzeri eksi 9 metre ile 10 üzeri eksi 6 metre arasında. Süspansiyon mesela çamurlu su ise insan gözüyle gözükür. Çünkü boyutlar 10 üzeri eksi 6'dan daha büyük bir değere sahip. İnsan gözü bunu görür gençler. Tyndall etkisi, karışım homojen olduğu için bunlarda ışık dağılmaz. Işık direkt bunlarda geçer ama kolloid ve süspansiyonlarda ise ışık dağılır gençler. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim bunlarla ilgili örnek yapmaya. Sorumuz şöyle. Ne diyor sorumuzda? Diyor ki heterojen karışımlar en az iki fazlıdır. Evet, bu doğru. Bu doğru. Süspansiyonlarda dağılan tanecik boyutu 10 üzeri eksi 6'dan azdır diyor. Hayır, tam tersi. Değil mi? 10 üzeri eksi 6'dan fazla ki insan gözü bunu ne yapıyor? Görüyor. Bu tabii ki de yanlış oldu. Temiz hava aerosol bir karışımdır. Hayır. Temiz hava homojendir gençler. Yanlış. Tozlu hava aerosol olur en fazla. Su ile benzin arasında çözelti oluşmaz. Yani homojen karışım oluşmaz diyor. Evet, su ile benzin birbiri içerisinde çözünmez. Ancak emülsiyon oluşabilir. Bu doğru. Buzlu su heterojen karışımdır. Bu direkt yanlış. Çünkü buzlu su bir kere karışım değildir ki. İkisi de H2O. Bir kere buzlu su karışım değildir. Saftır gençler. Kanda dağılan maddelerin tanecik boyutu. Kan kolloidde, kolloidlerde tanecik boyutu neydi? 10 üzeri eksi 9 ile 10 üzeri eksi 6 arasıydı. Bu doğru oldu.
Tuzlu sudan ışık geçtiğinde ışık saçılıma uğramaz çünkü tuzlu su homojendi. Homojen karışımlarda ışık saçılıma uğramaz. Bu da doğru olmuş oldu. Bu şekilde yaptınız. Ve diğer sorumuz hangisinde verilen örnek yanlıştır? Şimdi emülsiyon zeytinyağlı su. Çünkü sıvı sıvı heterojen emülsiyon, bu doğru. Süspansiyon portakal suyu diyor gençler. Portakal suyunda değil mi? Bazen şey kalır böyle partiküller kalır, öyle değil mi gençler? Partiküller kaldığı için sıvı katı olduğu için süspansiyon olur. Spreyler aerosoldu. Krema kolloiddi. Alkollü su sıvı sıvı ama emülsiyon neydi? Sıvı sıvı heterojen. Ama alkollü su sıvı sıvı homojen karışım olduğu için emülsiyon olamaz. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Evet sevgili gençler, bu şekilde karışımların değil mi? Karışımlar nedir? Karışımlar ikiye ayrılır. Bunları öğrenmiş olduk. Yani homojen, heterojen bunları öğrenmiş olduk. Diğer dersimizde de gençler çözünme olayı nedir? Nasıl olur? Bunları öğreneceğiz. Şimdilik hepinize iyi günler.